İşin doğrusunda bu hafta konumuz filtreler. Otomobilimiz için, aracın performansı için ve kullanıcılar için oldukça önem taşıyan dört filtre var. Yağ, polen filtresi, hava filtresi ve yakıt filtresi. Bunlar ne gibi önem taşıyor, ne zaman değiştirilmeli ve aracımız için e, ne anlam ifade ediyor? Serdar Bostancı'dan alacağız. Evet, bu dört filtreyi seyircilerimize açıklayabilir misiniz?
Ee, evet Muratçığım, bu sefer biraz konunun dışına çıkacak. Çünkü, çünkü daha önce biz hep motor, şanzıman, yürüyen aksamla ilgili koruyucu tedbirlerden bahsediyorduk. Halbuki bu saydığım dört filtreden bir tanesi sürücü ve aracın içindeki yolcuları e, direkt etkileyen bir e, aksam.
Sağlık için önemli.
E, son derece önemli. Hem sağlık için önemli, hem rahat etmek için önemli, e, hem konfor için önemli. Polen filtreleri e, aracın klima sistemini, yani aracın içinin hava almasını, soğumasını veyahut ısınmasını e, sağlayan e, sistemlerin dışarıdan hava aldığı noktadaki filtrelere biz polen filtresi diyoruz. E, bu filtrenin olmadığını varsayacak olursak dışarıdaki e, bütün kokular, duman, is e, direkt aracın içine girer. Halbuki yeni teknoloji araçlarda bu içeriye giren havayı süzen bir e, filtre sistemi var. Buna da polen filtresi diyoruz. Özellikle şehir içi trafiğinde, İstanbul gibi e, çok trafikli olan yerlerde e, bu filtrenin önemi e, çok artıyor. E, şöyle hayal edin, trafikte durmuşsunuz, işte yanınızda bir kamyon veya bir otobüs var. Aynı anda kalkış yapıyorsunuz. İşte otobüsün şoförü gaza basıyor. Bastığı anda dizel motordan çıkan e, iğrenç diyebileceğim derecede kokan bir duman aracınızın içine doluyor. Eğer polen filtreniz e, yoksa e, bu e, duman içeri dolacaktır. Polen filtreniz tıkandığı zaman ne oluyor? İşte o zaman da dışarıdan hava alamamaya başlıyorsunuz. E, aracınızın içindeki hava değişimi e, oluşamıyor. İçeride oksijen azalıyor. E,
Erken yorgunluk belirtileri gösterebilirsiniz, değil mi?
gibi evet, yani hatta yani çok abartacak olursak zehirlenmeye kadar giden e, olaylar e, olabilir. Onun için e, üreticinin önerdiği e, kilometrelerde veya zaman aralığında polen filtresinin e, değiştirilmesi gerekir. Ben genelde hep e, üreticilerin koyduğu e, kuralları e, takip etmelerini tavsiye ediyorum kullanıcılara, ama polen filtresinde özellikle İstanbul'da yaşayanlar e, üreticinin önerdiğinden bile daha sık aralıklarda değiştirmeleri gayet iyi olur. Çünkü İstanbul gibi şehir neredeyse dünyada yok. Trafik problemi ve trafik yoğunluğu açısından, bir de hava kirliliği açısından, bir de eski model araçların Çıkarttığı dumanlardan falan ötürü.
Evet, bu tabii alerjisi olanlar için de önemli. Dışarıdaki polenlerin de aracın içine girmesini engelliyor.
Çok önemli. Çok önemli. Çok önemli.
Bu dört filtre için aynı soruyu soracağım. O yüzden sırayla başlayalım. Polen filtresinin temizlenmesi mümkün mü? Yani e, illa değiştirmek mi gerekiyor?
E, bu e, sayacağınız dördüne birden cevap vereyim. Sayacağınız dört e, filtrenin de e, bugünkü teknolojide üretilen filtrelerin temizlenmesi mümkün değil. Bunların e, zamanı geldiği zaman e, değiştirilmesi gerekir. E,
Peki o hava tutup hani böyle bir tozunu attırma işlemi var. Genelde yapılıyor. Doğru mu?
yani o e, çok palyatif bir çözüm. E, amiyane bir tabir kullanacağım. Bu birazcık kendi kendini kandırmak. Yani e, o kağıdın içindeki, kağıdın içine nüfuz etmiş, e, kağıdın gözeneklerini tıkamış pislikleri çıkarabilmeniz e, mümkün değil. Evet, dediğim gibi polen filtresi sürücü ve yolcuları ilgilendiren bir filtreydi. Özellikle otomobillerde. E, geriye kalan üç filtremiz yağ filtresi, e, yakıt filtresi e, ve e, hava filtresi.
Yağ filtresinden devam edelim.
Bunlar motorun ömrünü, aracın motorunun ömrünü direkt etkileyen e, filtreler ve e, özellikle hava filtresinin performansa çok ciddi etkisi var.
Performansa etkileri,
Performansa etkisiyle doğru orantılı aracın çok fazla yakıt harcamasına etkisi var. Esasında bu üç filtre birbiriyle birlikte çalışıyor. Şöyle anlatalım. Ee, daha önceki programlarımızda bahsetmiştik. Ee, çevre kirliliğine sebep olmamak için, motorumuzdan maksimum randımanı alabilmemiz için benzin hava karışımının ideal olması gerekiyordu. Eğer hava filtreniz tıkalıysa motora girmesi gerekenden daha az hava gireceğinden e, ötürü e, benzin hava karışımınız çok daha zengin, yani yakıt ağırlıklı, dizel veyahut e, benzin ağırlıklı bir karışım olacaktır. E, bu da e, hem havayı çok kirletmenize hem de gereğinden çok daha fazla yakıt e, harcamanıza, hatta sanıldığın aksine motor performansının yükseleceğine motor performansının da e, bu boğulma dediğimiz, yani gereğinden fazla benzin içine girdiği, motorun içine girdiği için sebep olacaktır. E, tam tersini düşünecek olursak, yakıt filtresinin tıkandığını düşünecek olursak, yakıt filtresi tıkandığı zaman da benzin hava karışımı bu sefer ters e, değişecek. E, içinde çok fazla hava ve çok az e, yakıt olacak. Bu da e, gaza basacaksınız, basacaksınız, gitmeyecek. Eskiden üçüncü viteste çıktığınız yokuşu ikinci viteste çıkmak zorunda kalacaksınız.
hani bu gaz yemiyor tabir ettiğimiz olay herhalde.
Evet, e, gaz yemiyor, motor devir yapmıyor. Yani eskiden rahatlıkla altı bin devire çıkan motorunuz işte dört bin devirin, beş bin devirin üzerine çıkmayacaktır.
Ve esasında motor için, motorun yıpranması açısından en zararlı şey budur. E, buna biz e, fakir karışım diyoruz. Biliyorsunuz fakirliğin her türlüsü zararlı. E, bu da motora da fakir karışım e, böyle bir e, zarar veriyor. E, fakir karışım e, olduğu takdirde motor olması gerekenden çok daha fazla ısınıyor. E, motorun içindeki aksamlar çok daha çabuk aşınıyor. Siz e, üç liralık, beş liralık, on liralık bir e, benzin filtrenizi veya mazot filtrenizi değiştirmediğiniz için motorunuz onlarca bin liralık e, hasar görüyor. Onun için bunları e, zamanında değiştirmek gerekir. Yine yağ filtresinin de bu filtrelerle çok direkt e, ilintisi var. E, özellikle yağ filtresiyle e, hava filtresinin çok e, ilintisi var. Çünkü hava filtresinin iyi çalışmaması demek motorun içine toz partiküllerinin e, girmesi demek. Çünkü sizin sonuçta filtreyi geç değiştirdiğinizde filtre tıkanıyor, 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 tıkanıyor. E, üzeri tozla, toprakla kaplanıyor. Dışarıdan hava almaya çalışırken artık o toz partikülleri de motorun içine doğru gitmeye başlıyor. E, motorumuzun içinde ne var? Yağ var. Bu partiküller direkt e, yağ karışıyor. İşte o noktada da yağ filtresi devreye giriyor. O e, yağın içine karışmış olan toz zerreciklerini süzüp motorun içinde dolaşmamasını sağlayan da yağ filtresi. Yani bunlar e, hepsi son derece ucuz parçalar esasında. E, özellikle motorla ilgili olan e, yakıt filtresi, hava filtresi ve benzin filtresi. Bunları e, üreticinin e, önerdiği e, kilometrelerle değiştirmek lazım. Programdan önce sizle konuştuğumuz bir konuya da bağlamak istiyorum. Yağ filtresi ve e, yakıt filtresini kullanıcıların değiştirmesi çok kolay değil. Ama mesela hava filtresini kullanıcılar rahatlıkla bir yedek parçacıdan veya bir servisten satın alarak kendileri evlerinin önünde, hatta bir benzin istasyonunda bile rahatlıkla değiştirebilirler.
Ama diğer parçaların, yani diğer filtrelerin de e, illa belirtilen kilometreyi beklemesi gerekmiyor değiştirmesi için. Mümkün olduğu kadar sık değiştirirsek o kadar bizim için faydalı olacaktır.
Özellikle e, Türkiye ve İstanbul gibi e, yerlerde bunların önerilenden daha önce değiştirilmesinin e, önce performansa sonra da kesenize çok büyük faydası var.
Evet, teşekkür ediyoruz Serdar Bostancı'ya. Önümüzdeki hafta işin doğrusunda yeni bir konuyla karşınızda olacağız.